Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün direksiyon nasıl sökülür? Bunları sizlerle paylaşacağım. Bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Şimdi arkadaşlar ben direksiyon nasıl sökülür, nasıl takılır, daha doğrusu nasıl sökülür bunları sizlerle paylaşacağım. Eğer direksiyonunuz yamuksa, lastikler düz olduğu halde veya da hani herhangi başka bir işlemde sökmek istediğiniz zaman nasıl sökersiniz, bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şurada görmüş olduğunuz gibi bir şurada, ikincisi de şurada iki tane vida var. İki tane de burada var görmüş olduğunuz gibi. Bunları gevşetiyorsunuz, söküyorsunuz. Ondan sonra şu parçayı alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi direksiyonu bu şekilde sökebilirsiniz. İlk olarak 4 tane şurada görmüş olduğunuz gibi vidası var bunların. Şu arkalarına vidalar geliyor 4 tane. Bu ilk önce bu kapağı alacaksınız. Ondan sonra bunu tutan sadece bir tane civata var direksiyonu. Bunu söktükten sonra zaten direksiyon gelecektir. Direksiyonu bu şekilde sökebilirsiniz. Bazı araçlarda şu kısımlarında şey yoktur. Vida yoktur. Direkt çekersiniz, gelir zaten arkadaşlar. Hatta ben size göstereyim. Genelde çoğu araçlarda yani şu şekilde. Şimdi ben size başka bir araç daha göstereyim arkadaşlar. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, bu da farklı bir araç. Genelde şu şekildedir. Şu kapağı çekersiniz elinizle. Bakın sadece bu civatayı açtığınızda direksiyon gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.